Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bu dersimizde bir berat örneği okuyacağız. Daha önce bu emsal birçok vesika okuduk. Bu cihette arkadaşlar bu dersimizi hızlı okuyup geçeceğim inşallah. Arkadaşlar yukarıda tabi e, tuğramız gözükmüyor. Allahu alem. E, Mehmet Reşat'a ait olsa gerek arkadaşlar. Şimdi tarihten belli olur zaten. Burada nişan formülü var arkadaşlar. Nişanı, şerifi, ali şanı, Sami mekanı sultani ve tugrayı garrayı cihan sitanı hakani nefeze bil avni rabbani hükmü oldur ki. Arkadaşlar tabi oldukça girift. Genelde e, bu tarz nişanlardan arkadaşlar e, standart kalıplar var. Bu da onlardan bir tanesi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Erzurum Hısnı yani Erzurum Kalesi ebvabından yani kapılarından Gürcü kapısı haricinde kain Hacı Hamza bin Sefer medresesinin medresesinin yevmi yani günlük yirmi altı, yirmi akçe günlük yirmi akçe vazife ile müderrislik yani hocalık cihetinin mutasarrıfı işbu Rafi'i Tevki'i Refi'u Şanı Hakani Hafız Mehmet Efendi arkadaşlar. Hafız Mehmet Efendi'ymiş. Zide Salahuhu'nun Zide Salahuhu'nun yedinde bulunan atik beratı yani eski beratı her nasılsa kazaen kaza olarak yani kazara kazaen zayi olmuş olduğundan, evet, beratı kaybolmuş arkadaşlar. Yeni bir berat mevzusu var. Şayet ileride ileride zuhur ederse yani ortaya çıkarsa kaybettiği o berat asla amel ve itibar olunmamak üzere kaydı mucebince zayiinden zayiinden ve müceddeden yani yeni olarak yedine Berat-ı Alişan'ın ihtası işarı mahalli ve evamir kalemi müdiriyetinin derkenarı üzerine nezareti evkafı Hümayunumun işareti mucebince bin üç yüz otuz yedi senesi bin üç yüz otuz yedi senesi arkadaşlar. Bu da Allahu alem bin dokuz yüz yirmiler gibi yapıyor ama tam emin değilim, hesaplamadım. Senesi Şehri Cumadel Ahirinin, şehri Cumadel e, Ahirinin ikinci günü zayiinden ve müceddeden bu berat-ı âli şanımı verdim ve buyurdum ki muma ileyh salifu zikr müderrislik cihetine vazife-i mersumesiyle bin nefs bila kusur edayı hizmet etmek ve terk ve tekasül ya da terkü tekasül eder ise refinden, refinden ahara yani başka birine verilmek, evet verilmek şartıyla kema kan mutasarrıf ola, mutasarrıf ola tahriran fi yevmil hamis aşar yani on beşinci gün min şehri e, Cumadel ahire Cemazel evvel ayı yani Cemazel ahir ayı özür diliyorum. E, Cemazel ahir. Burada Cumadel ahire şeklinde yazılmış. Lisene lisene senesinde yani seb'a yedi ve selasin otuz yedi ve selasemiye üç yüz otuz yedi ve elf yani bin üç yüz otuz yedi arkadaşlar yazıyor. Burada da arkadaşlar Evkaf-ı Hümayun Hazine-i Celilesine mahsus Berat-ı Alişan e, yazılmak için varakadır. Yalnız on kuruştur. Burada da makam yeri var arkadaşlar. Çok silinmiş. Ben makamı Konstantiniye, El Mahruse, El Mahmiye gibi kalıp ifadeler buralarda yer alıyor. Teşekkür ediyorum. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda dersimiz burada bitiyor.